Arkadaşlar hepinize merhaba. Arefe gününde böyle şeylerle uğraşmak gerçekten hiç sıkıcı, hiç eğlenceli değil, çok sıkıcı bilakis. Abaküste çözümünü yaptık. Şimdi analitik olarak yapmak için hadi soruyu bir daha gözden geçirelim. Çelik malzemeden yarı küresel basınçlı kap E iki yüz gigapascal ve Poison oranı sıfır virgül yirmi dokuz, iç çapı R sıfır virgül beş metre ve kalınlığı T yüzde beş metre olduğuna göre yüz megapascal iç basınç uygulandığında meydana gelen gerilmeleri teorik olarak hesaplayıp tabii ki Abaküs ile modelleme sonucu elde edilen sonuçları kıyaslayacağım. Hmm, arkadaşlar biz hemen şuradan Word'e geçelim. Tabii ki Word'e geçtikten sonra bir de ne yapalım? Bize verilen sayısal verileri buraya not alalım. Bizim bir tane E'miz vardı. iki yüz gigapascal. Başka neyimiz vardı? V'miz vardı. sıfır virgül yirmi dokuz Poison oranı. Başka neyimiz vardı? Arkadaşlar yarıçapımız vardı. Başka neyimiz vardı arkadaşlar? Kalınlığımız vardı. Sevgili arkadaşlar, başka neyimiz vardı? Bunlar vardı sadece. Hatırladığım kadarıyla. Bir de uygulanan basıncımız vardı değil mi arkadaşlar? Ee, ilk olarak iç basınç altında meydana gelen normal gerilmeleri, normal gerilmeyi hesaplayalım. Onun formülü neydi? Sigma R yani radius normal eşittir. Arkadaşlar e, onun formülü neydi biliyorsunuz zaten, e, mukavemet dersinden olsun, makine elemanları dersinde olsun. R kare bölü yazmıyor şu an. Sanırım şuradan kaynaklanıyordu. Yazmamasının sebebi. R kare bölü R kare eksi T kare çarpı bir eksi V kare Arkadaşlar çarpı, şunu silelim. Çarpı uygulanan basınç, biz ona P'in diyelim. Çünkü içinden uygulanıyor. Bölü iki artı P T içsel bölü iki. Tabii ki de formülümüz bu. Burada P'in iç basınç, P'de ise sevgili arkadaşlar ne oluyor? Teğetsel gerilmedir. Yarı küre olduğu için P T sıfır olacak arkadaşlar burada teğetsel olarak. Şimdi devam edelim buradan arkadaşlar. Sigma R eşittir sıfır virgül beş karesi. Artık buradan sonra çok kolay. sıfır virgül beş karesi bölü sıfır virgül beşin karesi eksi sıfır virgül sıfır sıfır beşin karesi çarpı bir eksi sıfır nokta yirmi dokuzun karesi çarpı yüz megapascal sevgili arkadaşlar bölü iki.
Artı sıfır bölü iki. Ve buradan sonuç, hesap makinesiyle şimdi yapayım ben, videoyu durdurayım burada. Arkadaşlar sonuç, eğer hesap makinem beni yanıltmıyorsa yüz bir virgül yetmiş dokuz megapascal. Bu şekilde yüz megapascal iç basınç altında yarı küretken, yarı küresel basınçlı kapta normal gerilme yüz bir megapascal'dır arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah olur. Şimdi karşılaştırmasını yapalım. Arkadaşlar ben burada e, ne bulduğumu size söyleyeyim. İsterseniz şuradan abaküsümü açayım. Bakın gerilmeye bakalım buradan. S'de. Bu arkadaşlar iki, iki yüz megapascal çıktı. Yani iki katı çıktı arkadaşlar. Ee, tabi şurada şuralarda iki yüz megapascal çıktı. Bizim bu yeşil kısımlar yeşil kısımlar gördüğünüz gibi yüz megapascal çıktı arkadaşlar. Ee, çünkü yeşil kısımları ben ne yapmıştım? Yeşil kısımları şuradan tuttuğum için oralar çok gerildi. yüz megapascal olduğu gayet normal.